Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün duyduğum haberlere göre ve gördüğüme göre e, YouTube gerçekten de çökmüş. Durun. Parkur yaparken anlatmayayım. Arkadaşlar YouTube dediklerine göre çökmüş. Yani ben de gördüm de yani galiba bildiğim kadarıyla YouTube'a fazla bir giriş oranından mı yoksa bazıları diyor ki YouTube'a çok fazla girdikleri için, bazıları saldırı düzenlendi diye. Tam olarak neden olduğunu ben bilmiyorum açıkçası. Zaten çoğu insan tamamını kesinlikle bilemez YouTube hariç. Bu parkur zormuş. Her neyse. Ee, yani düşündüğüm kadarıyla bence fazla girişten dolayı oldu. Çünkü yani bilemiyorum. Çünkü genellikle bence o yüzden olur. Bu arada şunu fark etmeyenler, fark edenler artı birlesin. Bu parkurdaki burayı fark edenler artı birlesin. Bakın tıklanıyor ama tıklayamıyor. Bakın tıklıyorum ama tıklanmıyor. Neyse. Ee, bugün yanımda Facelis Kivi var. İşte bu arkadaşımız YouTube'dan. Size geçenki videoda önerdiğim arkadaşımız. Geçenki videoyu izlemek isterseniz e, i butonuna bırakırım. İlk başta da bırakabilirim. En sonda da bırakabilirim. Onu bilemezsiniz. Bu da benim deliliğim. Her neyse. Ee, bu arada şuraya girecek biri varsa burada e, bu ölüm tablosuna girecek biri varsa Facelis gibi kendisi de söylüyor. Diyor ki ben bur burada bir tabloya girersem ancak şu ölüm tablosuna girebilirim diyor. Değil mi? Doğruysa zıpla. Doğruysa zıpla. Bakın doğru diyor. Evet. Lan ölüyorum ya. Arkadaşlar bu parkur zor, özür dilerim. Ee, biz zaten parkur yapmak için girmedik. Biz size anlatmak istiyorum. Arkadaşlar ee, işte YouTube'un çöktüğünden dolayı aslında şöyle bir şey çıkmış. Yani tam olarak hatırlayamadım. Ee, bir maymun mu ne varmış böyle ups yazıyormuş. Ee, öyle aslında bunu ben en çok benzettiğim olay E B A'nın çökmesi. E B A da zamanında böyle çöküyordu. E B A'nın E B A da çökerken yine böyle çok fazla kullanımdan çöküyordu. Yani kimse E B A'ya saldırı yapmaz zaten. YouTube'a da aynısını düşünüyorum. Çünkü YouTube zaten çok iyi bir, çok yüksek bir firma, çok büyük bir firma olduğu için saldırı düzenlenmez diye düşünüyorum. Ee, siz de yorumlarınızı veya düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Oo, video bitmedi. Kal burada ya. Bekle beni. Konuşacağız daha. Arkadaşlar böyle Roblox videolarının devamı için e, like atmayı unutmayın. Bu video Yani çok utanç kaynağı oluyor ama yani üç like olmasını istiyorum çünkü en azından üç kişi izlediğini belli etsin. Yani üç like'ın üstünde bir like sayısı gelirse bu videonun devamı çekilecek. Ve isterseniz yani Roblox'un devamı çekilecek ve isterseniz başka oyunlara da başlayabilirim. Onun için ee, bir videoma anket koyarım zaten. Bir farklı bir oyun çekerim. Onu anket koyarım isteyenlerim var mı diye. Oraya pek evet gelirse biraz fazla bir şekilde çekerim başka oyunlar. Ve şimdiden çekmemi istediğiniz oyunlar varsa alta yorum olarak bırakabilirsiniz arkadaşlar. Ee, böyle konuşmalı videolar mı daha iyi yoksa e, gameplay'ler mi daha iyi? Onu söyleyin. Allah belanı, Allah çarpmış facilisi çarpmış çarpılmış facilisi. Ee, arkadaşlar böyle Roblox videolarının devamı gelsin mi? Ee, bunu da size soruyorum. Durun adamları izleyelim. Böyle konuşalım. Ee, işte dediğim gibi devamını isteyenler like atabilir. Böyle videoların ve farklı tür videoların. Yorumlara yazın. Bir de şey de yorumlara yazabilirsiniz. Böyle konuşmalı videolar mı daha eğlenceli yoksa ben susayım şarkı mı konuşsun diyorum. Bakın ben benim konuştuğum videolar ve tek olduğum videolarsa e, yorumlara bir yazın. Arkadaşlarımızla konuşarak çektiğimiz videolarsa iki yazın. Ama eskisi gibi eskiye dön müzikle videolar çek diyorsanız o zaman da üç yazın. Bakalım yorumlara en çok hangisi yazı-, yazılacak. Ona göre bir yap, yani ona göre bir seçim yapacağım. Bu arada bu e, iki bin yirmi bire kadar geçerlidir. Yani çok gününüz yok ama az gününüz de yok. Her neyse biz nereden nereye geldik arkadaşlar. YouTube çöktü diye yani daha başka denilecek bir şey yok. Çökmüş, çökmüş yani. Ama yine de ben işte nedense bugün full hack, hackle veya çö-, çökmeyle ilgili videolar çektim. Bu arada arkadaşlar diğer o ö-, önceki videomu Dead, Dead Dolly videoma e, çok bir şey bahsedemedim videonun içinde ama açıklamasında yeterli kadarını bahsedebildim sizin için. E, şu an kesin arkadaşım beni A F K sanıyordur ama A F K değilim ben şu an. Ben şu an arkadaşımı izliyorum. Arkadaşımı diyorum, başkasını izliyorum. E, her neyse arkadaşlar. E, bu videonun izlenmesini umuyorum. Çünkü yani buna yani öncelikle şunu bile, şunu da demek istiyorum son olarak. Twitter falan da şu anda çalkana, çalkalanıyor. Neden YouTube çöktü, YouTube çöktü diye. Zaten Twitter bildiğiniz gibi en kötü platform bence. En kötü platform ve en çok tartışılan platform. Form.
Ee, videoyu daha çok uzatmaya gerek yok. Ee, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, paylaşmayı bir de like atmayı unutmayın. En önemlisi paylaşmak. Kanalım büyüsün lütfen arkadaşlar. Paylaşın ve abone olun. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bu adam da tam bitirdi. Videoyu da öyle bitirelim. Hadi görüşürüz.